Küçük galiba ama. Küçük be ya. Allah kahretmesin. Bu ne lan?
Ha, şey, deniz kaçağı.
Yuh. Vallahi lüfer gibi olmuş. Şuna bak. Yemin ediyorum lüfer gibi olmuş.
Allah bak.
Atladı mı? Takıldı mı acaba lan? Deniz kaçağı ha. Boya bak.
Ya.
Allah'ım lan biz de aldık diyoruz ha. Hadi bakayım. Evet. Bak bak Deniz Yılmaz abi. Dere lüferi, dere lüferi. Vallahi çinekop gibi olmuş namussuza bak. Nasıl atlıyor bu kaşağı bilmiyorum ya. Hadi bakalım salalım şimdi şunu. Çok güzel ama ha. Şunun güzelliğine bak vallahi ya. Hadi bakayım. Hadi. Evet dostlar. En sevdiğim kaşık dediğim Albastar bu sefer iki numara. Aldım. Aldım aldım. Bak. Nasıl atlamış ya Rabbim ya Resulallah. Dur bakalım. Mübarek hayvan. Hadi bakalım. İnşallah gider. Gitti lan. Tamam. <laughs> Hadi bakalım. Evet. Ee, bu ne ya? Oğlum bunlar nasıl atlıyor buna ya? Deniz kaçkını. Arkadaş şuna bak ya. Bu bu sene iki oluyor. Şu boya bakar mısın ya? Ha sübhanallah. Aynı yerde ikinci deniz kaçkını. Hadi bakalım. <laughs> Yemin ederim şuna bak nasıl dalıyor buna ya.